Selam millet, ben Onur. Bugün sizlerle kaldığımız yerden PES iki bin on ikiye devam ediyoruz. Tam gaz. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ve hiç kaybetmeden oyunumuza başlayalım. En son bu maçta biz yenen bir takım vardı. Biz Oteo Galati ile oynayacağız. Şimdi bir şeye daha bakacağım arkadaşlar. Ayarlamalar unuttuk. üç dakikadır. üç dakika maç olması sebebi YouTube on beş dakikadan sonrasını kabul etmiyor. Onun için önce bir bilgisayardan girmem lazım. Benim de bir, bir bilgisayarım olmadığı için bir dakika herhangi bir şey yapalım hemen. İşte on dakika olmuş. Yuh anasını. Tamamdır böyle. üç dakika. Peki. Ve UEFA kulüp devam ediyoruz. Load game. Real Madrid'lik. Arkadaşlar bizi sürpriz bir yenen takım vardı. Ve Otelul Galati. Bu takımla oynamayı çok istiyordum. Sonunda geldim. Bu maçı yüzde yüz kazanmamız gerekiyor artık. Kazanamazsak çok kötü olacak. Bu maçta Di Maria'yı oynatacağım. Xabi Alonso'nun yerine Nuri'yi alacağım. Sergio Ramos'u çıkartacağım. Varane alacağım. Çok hata yapıyor orada. Böyleyiz. E bu maçı almamız gerekiyor arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Mecbur yenmemiz gerekiyor artık. Birinci sırada bile değiliz. Puan hasret kaldık. Bu takım bizi sürpriz bir şekilde gelmişse kendi evimizde oynuyoruz. İki maç oynarız yine. Hmm. Nereden çıkıyorum dersen şuradan çıkıyorum arkadaşlar. İşte Sage, işte Frinkes Pro. T C R Pro diyeyim ben ona ya. Zaten göstermiştim size. Bugün şuradan çıkıyoruz ama. Hadi hemen geçelim hemen hemen. Bu takım arkadaşlar ben bir deneme oyunu oynamıştım. İyi bir takım gerçekten de. Bayern Münih'i yendim bunlarla dört üç. Yoga. Peno çok iyi. Higuain. Nereye yaptım ya? Adam var sanki orada. Aldım. Higuain. Hadi Mesut. Benzema, Nuri. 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 Nuri hadi. Nuri hadi be. Pasımız geçseydi yüzde yüz goldü. Higuain, Higuain hadi. Hadi Higuain direkten döndü. Aman Allah'ım ya. Direkten dönen maçlara gol kaçırıyorum arkadaşlar. Yeniliyoruz genelde. Higuain. Ronaldo. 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 Ronaldo ile attık. Arkadaşlar Ronaldo ile atıyoruz. Direkten dönerse bu gol olur. Bu sefer affetmeyeceğiz oğlum size. Bu sefer yeneceğiz. Cristiano Ronaldo var, muhteşem bir gol.
Top üçüncü hayvan gibi vurdu adam. Hayvan gibi vurdu. yirmi beşinci dakikada bir sıfır öndeyiz. Deplasmandayız. Gol arkadaşlar. Öne geçiyoruz bir sıfır. Higuain şimdi. Çok iyi başladık maça. Topumuz direkten döndü. Ama Ronaldo ile karşılığını verdik hemen. Ronaldo. Higuain. Ya ne yapıyorsun ya? Cristiano Ronaldo. Ronaldo ile ne karşı? Ronaldo! İkinciyi de atıyorduk arkadaşlar. Dördüncü bölüme fena başladık. Hadi be. Geçseydi pasımız çok iyi. Benzema. Higuain'e verdi. Higuain, adamlar bugün çok iyi oynuyorlar. Higuain. Higuain. Higuain durdurdular. bir sıfır öndeyiz. Higuain. Nuri şu an gol yapıldı. Takımımıza ve yiyordu ama Ronaldo'yla. Ronaldo. Ronaldo ile kaleye vuruyoruz. Ronaldo! Arkadaşlar atıyorduk yine ya. Olmuyor, olmuyor. Sekiz devam, çok hızlı devam ediyoruz. Serder oluyor Higuain. Hadi bas oğlum, helal olsun sana. Çok iyi oynuyorsun bugün. Higuain bası Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil'in bası Benzema. Benzema'nın pası Nuri. Nuri de çok iyi oynuyor. Nuri'den Ronaldo'ya. Ronaldo alamadı. Hızlısın oğlum sen. Hızlısın Ronaldo. Hızlısın, hızlısın. Ronaldo'nun baskısı getirdi. Ronaldo'yla muhteşem bir gol attık. Of, Nuri. Benzema. Di Maria. Mesut Özil. Di Maria. Ah be. Bu takıma karşı iki sıfır yenildik. Kendi evimizde ama bu sefer yeneceğiz. Çekmeyeceğiz bu takımı. Helal Nuriye. Daha farklı bir takım bulduğumuz karşınızda biliyorum. Otero Galati karşısında Di Maria. Di Maria. Higuain. Higuain uzandı. Higuain vursa gol olur. Vuramadı. İndirilen top Benzema. Benzema'nın pası Nuri. Nuri'nin pası Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo çekti. Ronaldo vurdu. Ronaldo! Muhteşem bir gol daha Ronaldo'dan. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo'dan muhteşem bir gol. Aman Allah'ım, Ronaldo Show. Ronaldo Show izliyoruz bugün. Oo, oo, oo. Çatala bu sefer de. Bu Ronaldo'ya top vermeyeceğiz bize. Top player'da bir de. Arkadaşlar P E S iki bin on iki Android'de vuruş çekenleri izliyorum. Regular'da falan oynuyorlar. Çok saçma be. Gidin top player'da oynayın bizim gibi. Top player'da hep küçüyor oyunun be. iki sıfır öndeyiz. Ronaldo bugünün de yıldızı. Ronaldo şov. Hayır. Helal Nuri. Nuri'yi kazada değerlendireceğim. Di Maria'da. Cristiano Ronaldo. Kaleye vursak orta sahada ne olur? Oh be, vurutturmadılar. Ve şu anda iki sıfır. İlk bölümde çok muhteşem başladık. Puanları hasrettik. Sonunda aldık o puanı da. Hele şükür. Ve oraya arkadaşlar. İlk çok Ronaldo'ya kaldık. Olimpik Marsilya'yla artık rövanş maçları olacak. Çok güzel olacak. Yine Varane alıyorum, Arbeloa'yı alıyorum. Gidiyoruz maçı arkadaşlar. Yine alacağız bu maçı inşallah. Hadi be oğlum. Çok iyi oynuyoruz. İlk maçımızı muhteşem çıkardık. Marsilya'ya karşıyız. Bu Şampiyonlar Ligi kupası bize gelecek. Gelemezse çok üzülürüz. Çok zorlu bir rakip. Marsilya. Ben bu takımda bu maçı zaten yapıyordum. Oynarken bu maça yine siyah formalarımıza çıktık. Şehitlerimize hepsine Allah rahmet eylesin. Allah Türkiye'ye başsağlığı dileyelim. Ronaldo şimdi. Cristiano Ronaldo şehit doğru gidiyor. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ikinci de geç. Ronaldo sert bir müdahale, kırmızı kart bekliyoruz. Ya ne veriyor ya? Hadi duyar araya ya. Çok işte hakem. Cristiano Ronaldo ile kaleye vuracağım. Ronaldo. Çok kötü vurdum. Yine çok hızlı başlayacağız maça inşallah. Bu maçı da almamız gerekiyor. Bu seferki rakip daha da zor. Mesut Özil şimdi. Benzema muhteşem bir çalım. Benzema. Benzema. Benzema içeri girdi. Benzema çekti. Benzema ne yapıyorsun ya? Ben sana öyle mi yap dedim. Di Maria Mesut Özil. Mesut. Mesut vurdu. Hadi be. Telaffuz olmayan maçlar bunlar. Mesut Özil nasıl geldi? Nuri'ye doğru. Hadi Nuri. Nuri kaldı dışarı. Olmuyor. Yenilirsek çok üzülürüz. İyi başladık yine maça. Hadi Benzema be. Hadi Higuain basıyordum. Top oynatmayalım şunlara. Helal Mesut. Hadi be. Ronaldo'ya top getirtebilsek. Ne? Dünkü maçta. Arbeloa. Arbeloa çok zayıf bir hareket. Di Maria. Benzema. Nuri Şahin. Nuri Şahin pası Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Hadi gol yapma ya. Yapma böyle. Hadi helal Arbeloa. Telaffuz olmayan maç kulüp maçlarımız değil artık. Ronaldo. Çok iyi bir paslaşma Ronaldo. Ronaldo. Helal hoca bu gol.
Ronaldo ile kaleye doğru vuralım şuradan bir. Ro. Ronaldo! Kaç metre? Ronaldo! Higuain nereye vuruyorsun? Ne oldu arkadaşlar bize böyle? Boş kaleye de atamadık. Orta sahanın biraz daha gerisinden vurduk. Ve ilk yarı bitti. Çok kötü oynadık ilk yarı. Yani biraz olsun iyiydi. Pozisyon bulduk yine de. Değerlendiremedik. Sonra topu oynatmayalım şunlara. üç dakika oynuyoruz. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo orada duvar aldı. Söktü aldı bizden. Ronaldo ondan söker alır ulan. Gol verdi ya. Şimdi Nuri. Nuri. Ah be Nuri. Vurdurtturma ona. Nuri vurdurtturma, helal olsun sana Nuri be. Helal olsun Nuri. Neyse değil. Hadi gol. Evet doğru. Kaleye vuracağız yine. Ne oldu öyle? Cristiano Ronaldo. Kaleci kurtardı. Kaç metrelerden vuruyoruz, girmiyor. Kornerler en, en ümitli gol şansımız. Hayır, hadi Nuri. Nuri ve gol! Gol attık arkadaşlar. Gol attık be. Maçın yıldızı Nuri attı. Maçın yıldızı Nuri attı golü. altmış üçte aradığımız golü bulduk. altmış üçte bulduk golü be. Helal olsun Nuri be. Ah be Higuain. Son maçımız zaten bölümümüzdeki. İyi bir sonuçlarla gitmek istiyoruz. Hayır, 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 helal. Hayır, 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 hayır. Bir dakika gol attı bence. Allah Allah arkadaşlar yine oyun kaf. Heh, güzeldi. Oyuna çıkacaktım yoksa. Higuain gol olmadı, olmadı gol yemek. Helal Higuain. Oldu orada Di Maria şimdi. Di Maria. Di Maria'nın adı Benzema. Benzema. Maalesef gol yedik arkadaşlar. Helal Nuri. Durdurmadı bu golü. Kırmızı kart vermez inşallah vermedi işte. Olmadı arkadaşlar golü yemek Remy bomboş pozisyonda attı bize. Hatam çok vardı o golde benim. Şöyle galibiyet almak istiyoruz. Ama almak çok zor artık. Gol yemeyecektik biz. Oha be oha. Yavaş. Oynatıyorlar bizi arkadaşlar bize. Onlar da yoruldular çünkü. Bence bu ya da maç bitti. Olabilir. O pozisyonumuz olacaksa kaleye de vurabilir. Dikkat arkadaşlar, bu pozisyonu engelleyelim. Maç bitti. Var. Bölümümüzün sonuna geldik. Bir de oynayacağız aynı maç. Ee, aynı maçı bir dahaki bölümde yine oynarız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.